Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Gülce. Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben de Zeynep. Ben de Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Bilgisayar mühendisliği nedir? Yazılım mühendisliğinden farkı nedir?
Bilgisayar mühendisliğinin yazılım mühendisliğinin ayıran kısımları bilgisayar mühendisliğinin daha donanım, donanıma yönelik olmasıdır. Bilgisayar mühendisliği sanılanın aksine sadece yazılım ve sadece kodlama içermez. Oyun geliştirme, siber güvenlik, network, e, gömülü sistemler gibi çeşitli alanları mevcuttur.
Kampüs ortamı nasıl? Sosyal imkanlar ve kulüpler var mı?
Kampüsümüz şehrin merkezinde, ulaşımı çok kolay, metro, otobüs gibi. Aynı zamanda yeşillik dolu kafeler var. E, tenis kortları, basketbol sahası, futbol sahası, spor salonu, yüzme havuzu gibi imkanları var. Aynı zamanda kulüplerimizde danstan tekniğe kadar bir sürü kulübümüz var. Ama bizim bölüm genelde daha teknik kulüpleri tercih ediyor.
Erasmus gibi imkanlar var mı?
Okulumuzda Erasmus, Farabi, Mevlana gibi öğrenci değişim programları mevcut. Erasmus'a gitmek için e, İngilizce sınavına giriyorsunuz. İngilizce sınavında aldığınız puanın belirli bir kısmı ve e, not ortalamanızın belirli bir kısmı hesaplanıyor. Ona göre gidebiliyorsunuz. Erasmus için gidebileceğiniz ülkeler İspanya, Polonya, Makedonya gibi çok çeşitlilik mevcut.
Mühendislik fakültesi ile teknoloji fakültesi arasındaki fark nedir?
Mühendislik Fakültesi Maltepe Kampüsü'nde, Teknoloji Fakültesi Merkez Kampüs'te. E, Teknoloji Fakültesi'nin dersleri yüzde yüz Türkçe, Mühendislik Fakültesi'nde yüzde otuz İngilizce görüyorsunuz. Onun dışında bizim her dersten sonra laboratuvar derslerimiz oluyor ve bu pratik için bize iyi bir imkan sağlıyor. Ekstra olarak kırk gün yaz stajının üstüne bir de dördüncü sınıfın birinci ya da ikinci dönemi sizin seçiminize göre iş yeri eğitimi yapıyorsunuz. Yani okula gitmeyip sadece staj yapmış oluyorsunuz.
Laboratuvarlar yeterli mi? Hangi imkanlar var?
Her dersten sonra ayrı laboratuvarlarımız bulunmakta. Elektrik laboratuvarı, mikroişlemciler laboratuvarı, sayısal tasarım laboratuvarı gibi laboratuvarlarımız var. Laboratuvarlarımız arkamda gördüğünüz binada bulunmaktadır.
Teknofest, TÜBİTAK gibi yarışmalara katılıyor musunuz?
Evet, dördüncü sınıfta bitirme projesi yaparken TÜBİTAK projelerine katılması zorunlu. Ayrıca Teknofest'te okulumuzdaki hemen hemen her öğrenci tarafından katılım sağlanıyor. Eğer çalışma yapmak isterseniz çalışmalarınızı devam etmek için Teknofest laboratuvarını kullanabiliyorsunuz. Laboratuvarlarımız yedi yirmi dört açık.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz.